Merhaba, ben Beyza. Bu kanalda otizm hakkında bilgi vermek ve farkındalık yaratmak amacıyla sizlerle birlikte olacağım. Bu kanalı açmamın amacı otizm hakkında daha fazla insanı bilgilendirmek ve otizmli bireylerin yaşadığı zorlukları, başarıları ve hayatları daha iyi anlamamızı sağlamak. Otizmi daha iyi anlamak ve toplumsal farkındalık oluşturmak için burada olacağım. Öncelikle otizm nedir? Otizm, sosyal etkileşim, iletişim ve davranışlarda farklılıklara neden olan gelişimsel bir bozukluktur. Otizmli bireyler çevreleriyle iletişim kurmada ve sosyal etkileşimlerde zorlanabilirler. Otizm bir spektrum bozukluğudur. Yani otizmli bireyler çok farklı seviyelerde ve şekillerde etkilenebilirler. Bazı bireyler günlük yaşamlarını bağımsız olarak sürdürebilirken bazıları daha fazla desteğe ihtiyaç duyabilir. Neden farkındalık? Otizm hakkında yeterli bilgiye sahip olmak, toplumsal ve bilinç ve empatiyi artırır. Bu da otizmli bireylerin ve ailelerin daha iyi desteklenmesine katkı sağlar. Bilinçli bir toplum, otizmli bireylerin potansiyellerini geliştirmeklerine yardımcı olacaktır. Hep birlikte otizmli bireylerin toplumda daha aktif ve bağımsız bir şekilde yer alabilmeleri için destek olabiliriz. Her birimiz küçük adımlarla büyük farklar yaratabiliriz. Bu kanalda neler bulacaksınız? Bu kanalda otizmle ilgili temel bilgiler, bilimsel gelişmeler, otizmli bireylerin hikayeleri ve ailelerin deneyimlerine yer vereceğiz. Bu içerikler sayesinde otizmi daha iyi anlayacak ve bilinçleneceksiniz. Uzmanlarla, otizmli bireylerle ve onların aileleriyle yapacağımız röportajlar sayesinde otizmi daha iyi anlamanıza yardımcı olacak içerikler sunacağız. Onların deneyimlerinden ve bilgilerinden öğreneceğimiz çok şey var. Sizlerden gelen soruları yanıtlayarak ve merak ettiklerinizi bu platformda konuşarak otizmle ilgili kafanızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece hiçbir içeriği kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bizi diğer sosyal medya platformlarından takip edebilir, paylaşımlarımızı beğenerek ve paylaşarak daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Topluluğumuzu büyütmek için desteğinize çok ihtiyacımız var. Videolarımızın altına yorumlarınızı bırakmayı ve geri bildirimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte öğrenip farkındalık yaratacağız. Yorumlarınız ve geri bildirimlerinizle içeriğimizi daha da geliştirip sizlere faydalı hale getirebiliriz.